Grup amirliğimiz 2013 yılında kurulmuş. Alanında uzman 6 kurbağa adam personelle görev yapmaktadır. Sorumluluk sahamız Gaziantep, Kahramanmaraş, Malatya ve Kilis illerimizdir. Başlıca görevlerimiz denizlerde ve iç sularda delil niteliği taşıyan her türlü suç aleti ve kayıp şahısları arayıp bulmak. Sel ve su baskınları gibi doğal afetlerde su altı ve su üstünde arama kurtarma faaliyetleri gerçekleştirmek. Limanlarımıza kaçak mal, silah, uyuşturucu gibi madde getirdiği şüphesi bulunan gemilerin bu maddeleri suya atma ihtimaline karşı suda arama yapmak. Bir başka görevimiz devlet büyüklerimizin gemiyle yapacakları seyahatlerde, gezilerde geminin su altında kalan kısımlarında, geçiş güzergahlarında, iskele, rıhtım gibi yerlerde patlayıcı madde ve şüpheli cisim türü maddeleri arayıp bulmak. Bu dalışlarımızı görevlerde karşılaştığımız akıntılı, görüşü olmayan karanlık su ortamlarına benzer sularda yapıyoruz ki böylelikle kendimizi en zor su şartlarına hazırlıyoruz. Sıcaktan bunalan insanlarımız serinlemek için suya giriyorlar. Boğulma olaylarıyla karşılaşıyoruz. Vatandaşlarımıza bu tür elim olaylarla karşılaşmamak için tavsiyelerimiz yüzmek için barajlar, sulama kanalları, göletler yerine daha güvenli, can kurtaran hizmeti bulunan güvenli alanları tercih etmeleri, yüzme bilmeyen kişilerin boylarını geçen yerlerde kesinlikle suya girmemeleri, suyun birden derinleştiği akıldan çıkarılmamalı.
Yanlarında mümkünse can yeleği gibi yardımcı materyaller bulundurmaları tavsiyelerimizdir. Boğulma vakalarının önüne geçmek için önemli bir husus da çocuklarımızı küçük yaşta yüzme eğitimine yönlendirmeliyiz. Mutlaka yüzmeyi öğretmeliyiz.